Hoş geldiniz Soner Bey.
Hoş bulduk. Kimse yok mu?
Henüz gelmedi kimse.
Hayırdır artık mekana da mı gelmiyorsun?
Ha birader, böyle gereksiz insanlarla muhatap olmamak için fazla gelmemeye çalışıyorum. Yani mecbur kalmasam aramam da. Şimdi sana bir soru. Mekanın masraflarına katılmayı düşünür müsün?
Ne masrafı?
Ekstra masraflar. Şimdi bu mekan kendi kendine dönmüyor. Arkasında bir emek var. Gerçi sen pek bilmezsin ama birileri çalışıyor, uğraşıyor hani.
Tedarik işleriyle ben uğraşıyorum. Takipte ediyorum zaten, merak etme.
Yapma ya. Vallahi ne çok çalışıyormuşsun kardeşim, gözlerim yaşardı ha.
Bence senin amacın iş güç falan değil Eray. Ortamdaki gerginliği artırmak.
Hmm, tabii tabii. Benim tek derdim gerilimi arttırmak ki siz de zaten Akgün'le çok güzel bir ikili oldunuz. Hani biz üç kişiydik ya kardeşim. Çok güzel ikili oldunuz. Beni de dış kapının mandalı yaptınız.
Ya hadi Eray, hadi. Akgün'ü falan işin içine sokup mağduriyet çıkarmaya çalışma kendi kendine. Bak seni kırmamaya çalışıyorum ben. Ama artık uğraşmayacağım.
Şimdi de tam tersini yapıyorsun ama. Bak bak seninki geldi bak. Vallahi bravo delikanlı kardeşim ha. İlla gözümüze sokacaksın değil mi? Sonra ben de mekana gelmeyince, Eray mekana gelmeyince gelmedi oluyor. Laf yapıyorsun. Sana bir şey diyeyim mi Soner? Sen busun oğlum. Sen busun birader.
Naz. Naz.
Naz?
Hakkım kusura bakma da şimdi yani bu arkadaş buradayken burada kalmak istemiyorum.
Haydi bakalım. Naz iki dakika bekler misin? Hemen geliyorum söz.
Bak bana Yağmur'la ilgili bir şey konuşacağız dedin. O yüzden geldim.
Vallahi haklısın sonuna kadar ne desen haklısın. Hatırım varsa şu kadar hatırım varsa ya. Şurada ne olur otur beni bekle ya. Ne olur. Oğlum ne bu halin tavrın kızım? Belli ki kalbi kırılmış. Gözlerinden belli. Görmedin mi halini?
Üf, tamam ya bizim işler karışık. Sen kendi ajandana bak Akgün.
Yok sen dur. İhtiyacım var sana. Bir oturup konuşmamız lazım.
Vallahi bak üstüne gittikçe daha kötü oluyor Akgün.
Olmaz.
Beni bir sal ya.
Hayır hayır ben düzelteceğim şimdi. Ben ortayı bulacağım oğlum. Hadi gel şuraya bir otur. Lan ihtiyacım var diyorum sana ya. Kardeşine acı ya kardeşim.
Tamam oğlum geldim tamam.
Tamam.
Tamam geldim zaten.
Oturunca rahatlayacak için bir otur şuraya Allah aşkına Allah'ını seversen ya. Of.
O oturacaksa hiç zahmet etme, ben kalkayım.
Naz lütfen Naz bir, bir, bir beni dinle.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir, bir sakin olun. Benim size ihtiyacım var. Hem ne bu şekiller birbirinize ya.
Tamam. Bak bir şey söyleyeceğim.
Bir, bir...
Ben ne yapalım biliyor musun? Siz ikiniz oturun konuşun. Ben içeride bekliyorum.
Hayır. Olmaz oğlum ihtiyacım var.
Bana Yağmur'la ilgili yardıma ihtiyacım var dedin, geldim.
Evet Naz ama Soner'in de dahil olması lazım. Gerçekten ihtiyacım var. Lütfen beni anlayın. Bana yardım etmeniz lazım. Şuraya otur.
Tamam. Tamam.
Heh. Hadi abi.
Oh, biz Yağmur'la tekrardan beraberiz ha.
Gerçekten.
Evet.
E bana söylemedi hiçbir şey.
E taze, çok taze daha.
Yüzük mü taktın kıza?
Modern bir şekilde oğlum, modern bir şekilde gittim, açıldım. Kendimi ifade ettim yani.
Ben sevindim.
Ha?
Aşk insanı şekilden şekile sokar derlerdi de.
Ne varmış şeklinde?
Ben sana bir şey dedim mi şu anda?
Ya bir ısırmayın birbirinizi.
Bir dakika, bir dakika.
Hayır Soner.
Ben sana bir şey dedim mi şu anda?
Ama olmaz ki böyle. Olmaz oğlum, ben size anlatmak istediğimi anlatamam. Bir de ısırmayın, gerek yok birbirinizi ya hani.
Bizim ikimizi bir araya getirecek derdin ne senin? Onu söylesene.
Şimdi bu e, buluşma olayı önemli. Şimdi nasıl sen daha iyi bilirsin. Hani kuzeni yani Yağmur Kara hani <laughs> normal bir insan evladı olmadığı için kendisi böyle alelade bir etkinlikle etkileyemezsin, boyayamazsın gözünü diye düşünüyorum ben.
Buna kalsa yapacağı şey işte mekan kapatmak. Bir tane sanatçı çıkartacak, gidecek kızı tekneyle alacak, gelecek filan.
Bak bak bana bana çok farklı sanki kendisi bak.
Böyle bir şey bence de yapma Yağmur'a. Kusabilir.
Değil mi? Yok, aklımda benim güzel bir fikir var. Böyle entel dantel bir fikir. Oğlum bir dur, bir dur bak belki hani ne bileyim işinize yarar. Soner.
Ben merak ettim, bana anlat.
Heh. Aynı ilgiyi göstersen olmaz değil mi sen de? Bak Nazan. Baştan şunun adını koyalım. Tamam. Beni yarı yolda bırakmayacaksınız. Beni satmayacaksınız. Beni ekmeyeceksiniz. Bu organizasyonda beraber beraber yürüyeceğiz.
Bak bir şey söyleyeceğim. Ya tamam gene uzatmaya başladın ya.
Allah aşkına.
Söylesene biz ikimiz ne yapacağız? Bunu söyle, tamam mı? Uzatmadan. Yapalım, kurtulalım, bitsin gitsin, anladın mı?
Tamam abi anlatıyorum. <clears throat> Anlatıyorum.
Bildiğimiz sinema mı kapatacaksın? Yani doğru mu anladım?
Yani e, evet böyle baş başa hani film izleme şeklinde ne bileyim. Güzel bir faaliyet.
E bir yere kapatacaksın ama illa yani.
Yok, ben beğendim. Vallahi. Yani Yağmur'un da hoşuna gidecek bir fikir gibi geldi.
Ha. Şimdi sorun şu. Yağmur ne sever, ne izler ben bilmiyorum. Acaba diyorum böyle bir tane aşk filmi patlatsam mı? Böyle gülmeli, ağlamalı, salyalı, sümüklü.
Sen hayatında kaç tane aşk filmi izledin?
Sıfıra yakın.
Sıfıra yakın. Sen ne anlarsın oğlum aşk filminden, sanat filminden?
Olmaz zaten.
Niye, sebep ne?
Yağmur sevmez o türü. Ben severim.
E ne sever peki Yağmur Naz?
Sence?
E, polisiye deme burada şimdi. Aa, Allah. Yağmur, Yağmur ne, ne yapacağız biz Yağmur'u ya? Üf, polisiye romanlarından kaldırmıyor kafasını.
Sen başına çok güzel iş almışsın kardeşim.
O zaman Naz sen bana hangi filmi sevdiğini söyle yani. Film ismi var. Ben o filmi ayarlamaya çalışayım çünkü uzun vadede benim zamanım alacak bu iş. Filmi buldun, ayarladın, getirdin.
Biz ne yapacağız biz? Biz oraya gel artık.
Şimdi heh, tam oradayım. Oğlum siz bana ortam hazırlayacaksınız. Tamam mı? Bana atmosfer yaratacaksınız. Şimdi seni tek başına göndermek isterdim.
Hani sinemaya. Sen aslında halledersin ama başın belaya girer. Polisler girer işin içine. Naz en azından insan evladı. Seni dengeliyordur.
Çok teşekkür ederim.
Ama şimdi Naz, yani yanlış mıyım? Sıfata bakar mısın? Öyle bir etkisi var ki insanları tesir altına alıyor ama benim söylediklerimi de yanlış anlıyor. Oğlum biraz gül, yanaklarını, dudaklarını, dişlerini şöyle bir görsek, yanaklarını biraz açsan. Hani o kadar da güzel bir insan evladısın ki aslında. Yakışmıyor mu gülmek Naz buna? Tamam. Hadi gidelim o zaman.